Sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, depremin acılarını hala yaşıyoruz sevgili izleyicilerim. Üst üste artçı depremler yine devam ediyor. Hayat da devam ediyor bu arada arkadaşlar. Yemesen de olmuyor. Yeri geliyor yiyoruz da, içiyoruz da, geziyoruz da. Ama acısı içimizde. Yapacak da bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şimdi benim Gaziantep'te misafirlerim gelecek. Onun için burada karnıyarık çıkardım, 2 poşet. Karnıyarık yapacağım. Sevgili izleyicilerim, Rabbim vefat edenlere Allah rahmetiyle muamele eylesin. Kalanlara Şafi ismiyle şifalar versin yaralı arkadaşlarımıza, yaralı kardeşlerimize. Her gün yine televizyonların başında izledikçe içimiz eriyor inan ki. Yani ne söyleyeceğimi de bilemiyorum. Üzüntülerimiz devam ediyor. Yalnız hani bir şeyler yapıyoruz diye üzülmemiş anlamına gelmesin değerli kardeşlerim. Hayatta devam ediyor. Ben de onun için bugün hazırlık yapacağım misafirlerime. Biliyorsunuz Gaziantep'te de deprem oldu. Orayı da bayağı etkiledi. Benim ailem de hep orada. Onlar için de bugün böyle bir yemek yapacağım. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili izleyicilerim, burada 4'er tane koymuştum ben. Hani fazla çıkardım, 2 poşet çıkardım. Burada da karnıyarık için malzemem bir miktar yine dondurucudan kıyma çıkardım. Bir adet soğanımı da hazırladım. Bir tutam da şöyle maydanoz kullanacağım kıyma için. Şimdi karnıyarıklarımı şöyle bir çıkaralım. Tepsime yerleştireceğim. Donlarının çözülmesini bekleyeceğim. Değerli arkadaşlarım, ben bunları yazdan koyduğumda kızartmadım. Sadece yağlayıp fırınlamıştım. Üzerine de böyle birer dilim domates, birer dilim biberle koymuştum. Şimdi bunları donu çözüldükten sonra üzerinden alacağım. İç harcını koyduktan sonra bunları tekrar üzerine yerleştireceğim. Şimdi tepsime şöyle bir fırın kağıdı serdim. Şöyle yerleştiriyorum patlıcanlarımı. Dörderli olmak üzere yerleştirelim.
Evet, bunun donu çözülünceye kadar arkadaşlar ben de kıymasını hazırlayacağım. Evet, karnıyarıkları bu şekilde tepsime yerleştirdikten sonra bunu bir kenara alıyorum. Şimdi kıymasını kavurmaya başlıyorum. Bu arada soğanını doğrayacağım. Maydanozunu ve soğanını doğrayıp hazırlayacağım sevgili izleyicilerim. Şimdi de maydanozunu ve soğanını doğrayacağım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Yeni yeni herkes video atmaya başladı. Elimden geldiği kadar bana gelen herkese gitmeye çalışıyorum sevgili izleyicilerim. Yalnız arkadaşlar izlenmiyor. Videolar yazık, günah, biliyorsunuz emek var burada. Videolar çok az izleniyor. Bir dakika bile izlenmesi değil. Bir dakika. Sevgili izleyicilerim, ben bana gelen herkese her zaman söylüyorum. Sırasıyla hiç atlamadan mutlaka gidiyorum. Boş zamanım olduğu zaman da bana gelmeyen önceki arkadaşlarıma da gidiyorum. Değerli izleyicilerim. Ama gittiklerimizin de birazı gelmiyor. Gelse de bazen video başlanıyor, yorum ve beğeni geliyor. Çok beğeni de atan olmuyor da gerçi. Hemen yorum geliyor. Daha yani 6-7 dakikalık video bitmeden yorumlar geliyor. Yani bunun da farkındayız. Sevgili izleyicilerim, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone olup, küçük de olsa bir yorum yapıp, beğeni atarsanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Ücretli mi diye soranlar oluyor. Bazen ücretliyse abone olmayacaklar. Tabii ki ücretli olsa kim teklif eder böyle bir şeyi? Evet, kıymam da yeteri kadar yağ kavruldu arkadaşlar. Kıymanın kendi yağı. Ben bütün yemeklere etli yağ kullanırım sevgili izleyicilerim. Etli yağın yemekleri daha lezzetli oluyor. Şöyle bir miktar da yine zeytinyağı damlatıyorum.
Ondan sonra soğanıyla birlikte de kavurup yemeğimi aşama aşama sizlerle paylaşıyorum. Evet, şimdi soğanını ekliyorum. En sonunda da maydanozunu ekleyip ocağımın altını kapatacağım. Soğanlarımın biraz iyice solmasını bekleyeceğim. Şimdi iç harcına biraz domates salçası. Sevgili izleyicilerim, göz kararı şöyle. Bunlar isteğinize bağlı. Az katarsınız, çok katarsınız, salçalı seversiniz. Şöyle bir yemek kaşığı da acı biber salçası. Şöyle hafif biraz da bununla çevireceğim. Şimdi maydanozunu da ekledikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Pardon, bir miktar da karabiber ekleyeceğim. Arkadaşlar, karabiber de çok güzel yakışıyor karnıyarığa. Ben sarımsak kullanmıyorum karnıyarıkta, sarımsağı sevmiyorum. Sevgili izleyicilerim, şöyle bir çay kaşığı kadar da karabiber ekledikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Değerli arkadaşlarım, sanki ben pasta yapıyorum gibi önce bu şekil hazırladım. Kafam o kadar dalgın ki arkadaşlar, neyi nasıl yaptığımı inanın ki bilemiyorum. Çünkü bu karnıyarık olduğu için şimdi şöyle bir borcam aldım. Borcama yerleştiriyorum karnıyarıklarımı. Yani dediğim gibi hiç ne yaptığımı ne ettiğimi bilmiyorum. Onun için kusura bakmayın. Yanlış bir şey yaptım.
Şöyle yerleştirelim. Bu şekilde. Donu çözüldükten sonra içini ekleyeceğim. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi patlıcanlarımın buzu iyice çözüldü. Şimdi iç harcını ekliyorum. Şöyle içine koyduğum, önceki koyduğum biberleri, domatesleri aldım birazını. Bu şekilde patlıcanlarımın hepsine de aynı işlemi uygulayıp fırına göndereceğim sevgili izleyicilerim. Şunları alıyorum. Şöyle tabağıma. Bunlar da hazır oluyor sevgili izleyicilerim. Kızartmadığım halde ne kadar güzel pişmiş işleri. Hamur gibi olmuş. Evet, domateslerini de alıyorum böyle. Bol kıymalı, acılı. Tabii bizim olmazsa olmazlarımız yemeklerimin acılı olması sevgili arkadaşlarım. Şimdi de domatesini, biberini tekrar üzerine ekliyorum sevgili arkadaşlarım. Son süsleme aşamaları diyelim buna da. Evet, şimdi şöyle birer dalda maydanozla süslüyorum. Görselliği güzel oluyor sevgili arkadaşlarım.
Şimdi biraz da şöyle dondurucudan acı Hatay biberi çıkardım. Biraz da ondan koyacağım yemeğimin acılı olması için. Bu biberler çok acı arkadaşlar. Antep'ten gelecekler tabi acısız yemek yemezler. Evet. Karnıyarığın son hali sevgili izleyiciler. Az sonra sosunu da ekleyip fırına göndereceğim. Bugün de böyle bir yemeğim olsun dedim. Şimdi salçalı sosunu döküyorum sevgili izleyicilerim. Bu kadar yeterli benim için. Az sonra şimdi fırına göndereceğim. Sevgili arkadaşlarım, son hallerini de yine sizlerle aşama aşama paylaşacağım. Sizlerle birlikte bugün de dondurucudan karnıyarık yemeği yaptım arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim, bugün de sizlerle birlikte dondurucudan karnıyarık yemeği yaptım. Onu paylaştım sevgili izleyicilerim. Gördüğünüz gibi harika, çok da lezzetli bir yemek oldu. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle karnıyarığın bir tanesini de alıp sizlere göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, o kadar lezzetli ve güzel oldu ki umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olmanızı özellikle rica ediyorum sevgili arkadaşlarım. Güzel yorum yapan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum sevgili izleyicilerim. Allah hepinizden razı olsun. Videoları sonuna kadar izlemeye çalışıyorum. Bana gelenlere sonuna kadar gitmeye çalışıyorum. Videolarını izleyip yorum yapmaya çalışıyorum sevgili arkadaşlarım. Sizden de aynı hassasiyeti bekliyorum. Evet, dediğim gibi bugün de böyle bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Değerli takipçilerim.